Kalbinden Allah'tan başka her şeyi çıkarmasıyla mümkün olabilir. Ve raf'ul gayri vel gayriyeti maksudu minha. Evet, gayr, Allah'tan gayr ne varsa yok olacak. Feyza sara ma sıvata bi fadlihi cel mürtefi'en nazar bil külliye. Allah'ın fazlı kereminle bir insanın görüş açısından kalbinden Allah'tan başka her şey yok oldu mu, ve la yebka ismun ve la resmun, isim resim hiçbir şey kalmamak suretiyle kalpleri temizlemek lazım. Zaten tarikat tezkiyetün nefs, tasfiyetül kalptir. İki kelime. Tarikat adama ne sağlar? Senin nefsini terbiye etmeni ve kalbini temizlemeni sağlar. Nefsini terbiye etmeyen, kalbini temizlemeyen Allah'ın dostu olamıyor. Ama nefsini terbiye eden, kalbini de temizleyen Allah'ın dostluğunu kazanıyor. Fakat hasalel fena, işte tarikat alimlerinin, Allah dostlarının söylediği fena fillah makamı denen şey de budur. Fena, her şeyin yok olması Allah'tan başka. Ve belaga makama tarikatı nihayetehu, işte tarikat da nihayetine erince ve temme seyru ilallah, seyru ilallah denen birinci yürüyüş, birinci yolculuk tamam olmuş oluyor. Ve şuru ba'de zalike fi makamil ispat, bundan sonra ikinci yolculuk başlıyor. O da es-seyru fillah. Ve hâzâ huve makamul beka. O da bekabillah diye anılan tasavvuftaki makam. Manevi yolculuk, tarikat yolculuğu dört tane. Dört tane yolculuktan ibaret. Seyri ilallah, o bitince seyri fillah, o bitince dönüş başlıyor. Seyranillah, seyri fileşya. Dört adım. Seyri ilallah, seyri fillah, seyranillah, seyri fileşya. Evet, işte o seyri fillah'ta huve makamul beka ellezî huve mevtanul hakikati elleti hiyel maksudul aksa, en ulaşması gereken bir insanın velayet mertebesinde ulaşması gereken en yüksek makam bekabillah. Ve bitilke tarikatı elde etten humel fena bil beka yastıkı ismul velayeti, işte bir insan hakikaten veli deniyor ona. Veli, Allah'ın dostu.
Ve tasirul emâretu mutmainneten, onun nefsi mutmainne olmuş oluyor. Ki ve tercu, işte o zaman nefis dönmüş oluyor an küfriha ve inkariha. İnkarından, küfründen, bütün kötü alışkanlıklarından nefis kurtulmuş oluyor. Ve tasiru radiyeten an mevlaha, Cenab-ı Hak'tan razı oluyor. Ve yekûnu Mevla Celle Azze radiyen an, Allah da ondan razı. Radıyallahu anhu ve raduan ayeti tahakkuk etmiş oluyor. Evet. Ve tezulü keraheti leti kânet fi cibilletiha, yaratılışından nefiste olan o kötülükler hepsi kalkmış oluyor. Kalu innen nefsi ve in vasal ila matam itminan la tercu'an bâgiha ve tuğyaniha. İşte burada önemli bir yere giriyor İmam Rabbani Hazretleri. Çok önemli bir şey. Şimdi ne demişti? Nefis emmarelikten mutmainneliğe ulaşıyor. Nefis makamları, Müslümanlar yaratılıştan nefsi emmaredir. Bunun aşağısı da var, o nefsi hayvan. Belki de daha aşağısı. Kafirlerin nefsi hayvan, bildiğin hayvandır. İnsan değil onlar. Sireta insan olabilirler ama sureta insan, sireta hayvandan daha aşağıdır kafirler. Müslümanlar nefsi emmare, nefsi levvame, nefsi mülhime, nefsi mutmainne. Bakın buradan buraya ulaşana kadar bir insan nefsini terbiye edecek. Nefsi emmare sürekli kötülük isteyen nefis. Bu iyi bir şey istemez. Bir insan nefsinin istediklerine, yani canımın istediği gibi yaşarım diyorlar yani, canımın istediği gibi yaşarım. İşte bu nefsi emmare alameti. O canım dediği de o nefsi emmare, kötülüğü isteyen nefis. Canım dediğin şey. Canım istedi yaptım. <laughs> Allah Allah. Ya hiç unutmam. Katil adam öldürmüş. Katil. Polisler yakalamış onu. Muhabirler soruyor. Ya diyor niye yaptın diyor ya. Niye cinayet işledin? Adam verdiği cevap ne? Canım istedi. Allah Allah. Ya bak işte nefis. Canım istedi yaptım, öldürdüm diyor. Nefis. Bu terbiye edilmeli. Bundan hepimizin içinde var muhteremler. Hepimizin içinde var. Allah muhafaza, Allah fırsat vermesin. İnsan biraz terbiye eder onu. Bir makam atlar, yani bir sayfa çevrilir. Bir sayfa çevrilir, bir makam atlayınca nefsi levvame.
Bu nefsi levvame de Allah dostu değil tabii. Bir makam atlamış ama. Farkı ne? Bu hala günah işliyor ama kendini kötülüyor. Eyvah diyor, nasıl yaptım ya, yapmasaydım falan. Allah Allah. İşte nefsi emmareden daha iyi bu. Pişmanlık var. Eyvah. Yine günah işlemekten kendini kurtaramıyor ama levvame kendini levmediyor. Keşke yapmasaydım, nasıl yaptım, ah bana yakışmadı falan. Ama tabii günah işlemekte hala kurtulabilmiş değil. İnsan biraz daha çalışır, biraz daha nefsini terbiye ederse bir makam daha atlıyor. Üçüncü makam, o da nefsi mülhime. Nefsi mülhime de çok acayip. Allah tarafından onun kalbine bir takım ilhamlar geliyor. Ne gibi? Ya şu işi yapma, kötü bu iş falan. Allah Allah. <laughs> Bu iş iyi, bu iş kötü gibi bir takım ilhamlar alıyor. Kalbi ilhamlar. Mesela Allah'ın sevmediği bir mekanda duramıyor. Sıkıldım ben buradan, sıkıldım. Niye? İşte ilham oluyor onun kalbine bir sıkıntı geliyor. Bir takım ilhamlar. Ya ben burada oturmayayım ya. Burası güzel bir şey değil yani. Burada dedikodu oluyor, gıybet oluyor. Bu meclisten kalkayım. Mesela ilham oluyor. Mesela sohbet meclislerine gidiyor. Niye sohbet meclislerine? Ya rahat ediyorum. <laughs> Niye rahat ediyor sohbet? Çünkü kalp huzur buluyor orada. Bak ilham. Peki bu da Allah'ın dostu mu? Değil. Hala günah işlemekten kurtulabilmiş değil. Allah Allah, çok acayip. Allah'ın dostluğu burada olmuyor ve bu üç makamın tehlikesi var. Geri dönme tehlikesi. Allah muhafaza, tekrar en aşağıya dönebilir bu insan. Çünkü köprüyü daha karşıya geçmiş değil. Biraz daha çalışır, biraz daha nefsini terbiye ederse işte nefsi mutmainne makamına ulaşıyor. O zaman köprü karşıya geçilmiş oluyor. O zaman nefis bütün pisliklerden kurtulmuş, o adam da Allah'ın dostu olmuş oluyor. Efendim vaktimiz bitti. Bundan sonra işte peki Allah'ın dostu olan bir daha eski kötüye döner mi dönmez mi? İmam Rabbani dönmez diyor. Bu 3, 2, 3'ten geri dönüş var ama dördüncü mutmainneye ulaşan bir daha geri dönmüyor diyor. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. İnşallah devam ederiz.
Yani bir de geri. Geri.